Adnan Menderes stadında Aydınspor'la Kocaelispor karşı karşıya geliyor. İlk atak ev sahibi Aydınspor'dan. Sağ kanattan geliştirilen Akın, Hamdi topla buluşan futbolcu, ceza alanına orta. Lounici pozisyonu değerlendiremiyor. Saffet, Osman'ın büyük hatası var. Saffet vuruyor, Kadri. Bu dakikadan sonra Osman oyundan alınıyor, yerine Nail oyuna giriyor. Hamdi ceza alanına orta. Muharrem hareketli. Semih vuruyor, kaleci Ömeroviç'te kalan top. sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor. Karşılaşmanın kırkıncı dakikası İbrahim. Hamdi'nin müdahalesi, top filelere gidiyor. Çizgiyi geçtikten sonra Saffet müdahale ediyor. Gol İbrahim'in, Kocaelispor Aydınspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Kocaelispor'un İbrahim'le kazandığı gol tekrar görüntüde. Beraberlik golü için Aydınspor rakip yarı alanda Lounici, karambol, Muharrem, sonuç yok. Karşılaşmanın kırk dördüncü dakikası Saffet uygun durumdaki Ergun'a, Ergun vuruş, kaleci Kadri, ikinci vuruş ve gol. Kocaelispor Ergun'un attığı bu golle Aydınspor karşısında iki sıfır öne geçiyor. Kocaelispor'un Ergun'la kazandığı ikinci gol tekrar görüntüde. Karşılaşmanın ilk yarısını deplasmanda lider Kocaelispor Aydınspor karşısında iki sıfır önde tamamlıyor. İkinci yarıda oyuna hakim olan taraf Kocaelispor. Orta Saffet, az farkla top dışarıda. Üst üste gelişen Kocaelispor akınları, Saffet'in vuruşu, Kadri ve kornel. Karşılaşmanın yetmiş birinci dakikası. Melih, Saffet, Saffet açısı daralıyor, vuruyor ve gol. Karşılaşmanın yetmiş birinci dakikasında Saffet durumu üç sıfır yapıyor. Kocaelispor üç, Aydınspor sıfır. Gol tekrar görüntüye geliyor. Saffet'in ligde attığı dokuzuncu gol. Aydınsporlu futbol severler Kocaelispor'un gollerine ve futboluna alkış tutuyor. Hamdi, Hamdi şut, direkt ve top dışarıda. Kocaelispor'un üç sıfır üstünlüğü devam ediyor. Sağ tarafta tekrar gelişen bir akın, savunmanın büyük hatası Ergun kendisinin ikinci takımının dördüncü golünü atıyor. Kocaelispor dört, Aydınspor sıfır. Ergun'un attığı gol tekrar görüntüde.
Karşılaşmanın yetmiş sekizinci dakikası. Sağ tarafta Bülent, ortası Ergun, şut ve gol. Durum Kocaelispor beş, Aydınspor sıfır. Ergun'un üçüncü, Kocaelispor'un beşinci golü tekrar görüntüde. Karşılaşmanın seksen yedinci dakikası. Mirkovic, Saffet, vuruş ve gol. Karşılaşmanın seksen yedinci dakikasında Saffet durumu altı sıfır yapıyor. Saffet'in ikinci, Kocaelispor'un altıncı golü tekrar görüntüde. Ve deplasmanda lider Kocaelispor, Aydınspor'u altı sıfır mağlup ediyor. Aydınsporlu centilmen futbol severler maçtan sonra Kocaelispor'u alkışlarla uğurluyorlar.
Bugün altı farklı bir galibiyet aldık. Çok sevinçliyiz. Ee, zaten her maça açık futbol oynuyoruz. Riskli oynuyoruz. Bunu daha evvel de belirtmiştim.
Spor ev